Herkese merhaba. Ben Celal Turan. Daha çok Ardahan'ın ve Artvin'in dağlarında ve ormanlarında kamp, piknik, offroad faaliyetlerinde bulunuyorum. Kanalımı takip edin.
Zaten geliyorlar şimdi.
Reis, bugün rota neresi?
Abi Yanlızçam kayak tesislerinin üst tarafından yayla yoluyla Kuleş'e kadar bağlanacağız kısmetse.
Kuleş'i çok ihmal ettik.
İhmal ettik son zamanlarda, evet, orayı bir değerlendirelim dedik.
Evet. Tarık'ın arabası da güzel oldu. Diğer arkadaşları da bekleyeceğiz. Daha sonra çıkış yapacağız. Çık şimdi, hadi bakalım. Devam. Devam et, devam et Tarık, devam et. Ne oldu reis?
Bu bidonu aldım abi. <laughs>
Celal abi bu bidonu internetten almış reis.
İyi etmiş.
Bidon internetten alan ilk adam.
Aslında nereden <laughs> alırsa alsın.
Tarık.
Ya.
Unutmadan vereyim de Kayseri'ye gider, Kayseri'de kalır.
Yani ne önemi var? Kargo bana kadar getiriyor.
Ya senin canın sağ olsun, bir lamba değil mi ya? Ne olur.
Kayseri'den de lamba alırsın inşallah hocam.
Yok, iki tane aldım.
Benim bidona
Nereden?
40 watt.
söylemiyorsunuz.
İnternetten mi?
Adam Kayseri'den lamba alıyor.
Mezattan mı?
Güzel güzel. Ne?
Mezattan mı hocam?
Yok. Bu 15 wattlıkmış, 1500 lira Ardahan'da.
Evet.
40 wattlığı 900 liraya aldım internetten.
Çok güzel.
Beğendin nereden marketi?
Az önce interneti beğenmiyordunuz. Ne oldu?
Linkini bana da atsın.
Ben iki tane aldım.
O bu yağlı her taraf.
Birini sana veririm.
35-40 litre o.
Ya adamsın, yemin ediyorum hocam.
Benim gırkıma yapmış.
Haydi diyorum.
Yanlızçam kayak tesislerindeyiz. Buradan yukarıya doğru devam edeceğiz.
Performansı güzel ki abi, onu söyle. Almadan önce paşa eşeğini öven gibi herkes övüyordu ki AT lastik öyle, AT lastik böyle. AT lastik arabayı rahatlatan lastiktir. Onun dışında asfaltta iyi gider. Karda her yere %50 performans sağlar abi. Bu adı üstünde AT. %30'a %50 değil herhalde. Bana öyle geldi.
Buraya abi. Yemedi hocam.
Kafamıza falan vurma da.
Alttakini çak.
Kırdık zaten alttan.
Tamam.
Tamam kırıldı.
Ozan Hoca'dan arabaya vurma da.
Burada kesim yaparken burası full doluydu Ercan abi.
He.
Hep kesim alanıydı burası. Hiçbir şey kalmamış. Geçen ben geldiğimde odunların üstünden geçerek ulaştım oraya.
Geçen ne zaman geldin abi?
Ya bir şeye
Bir sene önce mi?
Niye geldin abi?
gitmeden önce, ben geziye çıkmadan önce.
Biz beraber geldik ya abi. Bizim beraber geldiğimiz değil mi?
Yok.
Abi? Abi niye geldin abi?
Mustafa ile ben geldim. Mustafa ile geldim ya. Mustafa'cığımı dedim bir gezdireyim. Kuleş özlemiştir. Celal abi.
Efendim reis.
Dediğin şey buydu işte. Hazır yapılısı var.
Hep kök var.
<laughs>
Ya sen küçüksün diye seni dinlemiyorlar da haklısın.
Evet. De ben diyorum ki şuradan da kazık çaksak da bu tarafı da örtsek.
Kazma yok Kazma yok mu ya Ertan abi?
Onu aldık, bir de kazık kaldı.
<laughs>
Ertan abi kazma yok mu?
Az bak hemen sahiplendi bunu. <laughs> Adam yeri
Celal Hocam.
Gel abi.
Bence Ertan Hocam şuraya kesin şuraya gelin.
Ya bunlar bize defne arattırıyor da.
Biraz yeri geniş olsun.
Artık komutan değil,
Ne işin var ki?
Tamam.
malulen emekli.
Tabii.
Bünyamin biraz daha gayret etsin, ondan sonra yeter.
Böyle diyor.
İçine biraz taş koyacağız. Sal taş olmayacak. O yuvarlak yuvarlak taşlar var ya.
Taş kebabı mı yapacağız? Ne yap?
Onlardan küçük küçük taşlardan bulalım, alttan kızdırsın.
Tamam. Abi Celal abi o uzun sürmeyecek mi? Allah'ını seversen.
Ya acele işiniz vardıysa ona göre deseydiniz. Ben acele bir şey yapmıyorum şu an.
Malul ya almadım.
Reis,
Arabayı alacağım ustadan, ben de dedim bunlar.
ustadan arabayı mı alacak? Hiç haberim yok hocam ya maalesef. Gece alırız.
Ya saç yapaydık ya.
Usta açık kalacak değil mi?
<laughs> Sadece yapamayız. Ya bu saatten sonra şimdi koyarız.
Üstü kapatacağız.
He.
Allah yardımcınız olsun. Bu da geldikçe geldi, geldikçe geldi. A buraya kadar geldi. Selamünaleyküm, aleykümselam. Dedim tehlike yok.
Selam ver de. Merhaba de.
Dedi ki abi dedi siz neredesiniz 2 haftadır? Dedim yok dedi. Ya dedi 2 haftadır, 2 haftadır dedi gelmiyorsunuz.
Daha önceden görmüşüz onu.
Ben dedim ki bunların başına bir şey mi geldi acaba? O adam meğer çobanlık yapıyormuş.
Evet bak şimdi genişliği güzel oldu.
Şu yukarıda, şu dağın
Çıkana baksana Celal.
Aynen şunun içini bir temizle.
oralarda şeyde falan tosun yapıyor.
Ha görüyor önceden.
Oradan kalkmış bize niye gelmiyorsunuz diye sormaya geldi.
Bünyamin taş bulabilecek misin şöyle en fazla yumruk kadar falan böyle topla şuralardan ne ki taş bulursan
Buluruz abi.
Cam koysak olmaz mı abi rakı şişesi?
topla. Bir kucak cam şişesi mi erir kalır içinde o
Daha güzel olmaz mı diyor?
Patron.
ya. Cam şişe erir. Sen şey taş topla gel, bir kucak taş toplasan yeter 5-6 tane 10 tane.
Şimdi sen kuyu kebabı mı yapacaksın ha burada?
Onun gibi bir şey.
Tamam.
<laughs> Yani deneyeceğiz.
Size işi ne?
Sen kazı.
<laughs> Deneyeceğiz.
<laughs>
Şimdi kapıyı nereden yapacaksınız abi?
Reis, bak bir şey söyleyeyim mi?
Şuranın altından geçecek.
Kapı dediğin,
Sen hareketlisin hocam, sen geçersin.
orada nerede gidip geleceksin? Ha buradan döneceksin işte. Neden burası? İçeriye duman da sarmaz.
Evet.
Bak şurası kırık.
Önemli değil.
Az
Bant getir.
He.
elimiz demişken bir çivi takmak.
Bant. Tamam sen orada kaldın reis.
İçeri duman olmaz diyorsun. Ama biz de üşeniriz diyoruz reis.
Abi buradan dönüp hemen duman sarar, o yüzden dedim. Şimdi rüzgar oradan dumanı getirirse.
Üstünü nasıl kapatacağız abi?
Rüzgar pışık diye geçiyor. Üstü kalsın ya.
Emin misin?
Eminim ve de son kararım.
Bence kapatalım ya.
Neden?
Yağmur, çamur.
Şimdi hiç ya şu an şey
Yağmurlu havada geldiğimizde kapatırız.
Bence yani şimdi kapatalım dursun.
Öyle mi?
bir o soluklan o zaman da nefes alamıyorsun. <laughs> Fark etme.
O kolay. Şimdi ben buradan biri tutacak, ben öbür taraftan geçeceğim. Oradan kapatacak, öbür tarafa.
Ercan abi tut.
Tutayım, nereye tutacağım?
Abi ne?
Ercan abi.
<laughs>
<laughs>
Ercan abi boyun yetişecek mi?
Reis, reis sen olaydın içeride.
O yetişebilir video çekeyim ya.
Önce kapıyı açın da o zaman bir içeriye uzun adam alalım.
Evet, ben bunun üzerine çıkayım. Bak şimdi 1.85 olurum.
Kapıyı açalım mı sence?
Şimdi içine taşları koydun mu? Çok güzel. Onlardan biraz daha bulacağım.
Bulamıyor ki.
Taş kıracağız abi, taş yok.
He?
Etrafta taş yok, taş kırak.
Bulamıyor.
Neyle kıracaksın ki? Ben baltayla kırsan balta rezil olur.
Söyle abi.
Var mı çekiç falan?
İndir hocam indir.
Aha, getir abi. Çıra var mı?
He?
Çıra var.
Çıra yok.
Vallahi.
Bunu böylece yakacağız.
İyi. Çıra yoksa iş yaş.
Yok ya. Ne yapacaksın çırayı? Sen bana şeyi ver.
Kasa masa. O yok işte.
Çakmağı ver.
Yok da işte.
Çakmak çakmak.
Yok abi çakmak.
Terledin mi?
Ne?
Çakmak yok.
Reis sen çakmağı al.
Oyunu dönüyor etrafta. Mevlana'nın delisi gibi.
Ya öyle çıkartmışım ki kağıt gibi yemin ederim o. Bilmiyorum bir çakmak getir hele.
Nasıl yakacağız abi? Ha, üstüne doğru. Çakmak mı abi?
Evet. Şunu geçtik var.
Arada bizi yiğit.
Paylaşım yapa yapa sen de bayağı şarkıcı öğrenmişsindir var mı?
Bak açık
Evet.
Buraya kadar mı?
başlangıcına kadar git. Ha.
Kapıyı da kestiniz. Tavan da yaptınız.
Tavanı yapamadık.
Yapamadınız.
Ya gene koptu. Başlayacağım ben sen bu.
Ne yapayım hocam? Olana şükredeceğim.
Ya sen övdüğün için böyle işimiz rast gitmiyor. Tarık'ı geçtim var ya.
Ne yaptım ben şimdi? Ağzımı açtım mı ben?
Bu malzemeyi hiçbir yerde bulamazsınız.
Ya Ozan abi takılma, onu ağzından kuş tutsan yaralamazsın abi, takılma.
Bulabilir misin hocam bu malzemeyi? Hadi nerede? Var mı kimsede?
Ya tamam bulamayız da.
Ben diyorum branda var bende. Branda çekelim.
Sana ne oluyor ufak boylu, sana ne oluyor?
Bak balta elimde. Ona göre konuşsan. Ercan Bey.
Kanalınızda bunları yayınlayın.
Sen ne yapıyorsun abi? Sen ne yapıyorsun burada?
Burada 1000 tane 200'lük var.
Yayınlayacağım, yayınlayacağım.
1000 tane 200'lüğün konuştuğu laflara bakıyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Ama ben yine de takdir ediyorum.
Para var, huzur var. Tabii.
1000 tane 200'lük alan başka bir arkadaş var. Geçen gün dedi pick-up alacağım ama dedi yakıtından korkuyorum. Ulan dedim var ya Ercan Hoca demek ki tebrik edilecek adam.
Tut 1000 tane 200'lük tut.
<laughs> Yani
Celal abi adama bir isim taktın vallahi
İşiniz gücünüz taşak.
her 1000 tane 200'lük kazanan adam bu kadar cesur olamıyor.
adam isim kaldı.
Yine de iyi yani.
İşin gücün rast gelsin.
<laughs>
Ay. Abi var ya sen ciddi şu kontrollü gerginlik benim hayat felsefem oldu.
Evet.
İşe de yarıyor.
Hocam bu yani bu. Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kontrollü gerginlik.
Kesinlikle. Şunu çeksene, şu aşığı çeksene.
Maddenin A bendine göre bugün erkeklere izin var.
En iyisi kar yemin ediyorum. Ha, tak.
Ormana çıkan erkeklerin normal hayatta
Hocam yakala. Dur o yandaki süge saklayacağım dur. Ey Hakan.
özgürlüğünün kısıtlanmaması. Git hocam git içeri git.
Yana bularak mı gideyim?
Dur bekle.
Şu
Git içeri.
taşları mı alsak?
Ya eğdin büyüdün gene.
Ya sen git içeri git.
Taşları içeri atayım ya. Ya da dışarı alayım.
Git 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 en aşağı in.
Şöyle. Heh.
Gittim abi.
Hah.
Heh.
Ya abi köyde doğru desene öyle bir şey.
Getir abi ucuna.
Abi çek, video çek abi. Burada yapıyoruz abi.
Senin hoparlör yok mu?
Heh.
Sadece altına koy.
Yok hocam.
Tamam, saracağım. Heh.
Bir tane daha verir mi?
Ver.
Sen ne biçim konuşuyorsun?
İki daha ver.
Yok.
Abi.
Aslında dayanamadım benim patlamam.
Sırt çantasında mı abi?
Bir tane daha ver.
Neyse lan çantada ya çantada.
Ha, tamam. Şimdi alüminyum folyo getir.
Folyoyu mu açıyor? Dur reis, Allah'ın çok yağ oldu bir
Evet.
Gel gel. Abi.
Bugün bu iyi değil.
Halil Hoca.
Ona içilmeyecek bu.
Ya birbirimize aldık verdik, şeylerini geçirmedik daha ruhsatlarını.
Neyi bekliyorsun?
Bir şey beklediğimiz yok. Canımız isteyince şey yaparız. Gerek yok diyor yani birbirimize güvenimiz yani.
Canınız ne zaman?
Anlatabildim mi?
Tahmini canınız ne zaman ister böyle bir şey?
Canımız ne ister? O pasatı satar muhtemelen seneye satarken değiştiririz.
Tamam. Yakacağız üstünde. Toprağa koy.
Közün üstüne atarsam söner topu.
Sönsün, sen koy.
Abra mı?
Üstüne komple kapatacağız ya. Kapat. Tabii tabii etrafından bir tarafa koy ya, buradan duman çıkıyor. Bak oradan da duman çıkıyor. Koy çıkmaz. He? Oraya da koy, bak oradan duman çıkıyor. Koy. He? Koy abi. Getir şimdi ince bir ateş buraya. Nereye gitti?
Kaç dakika yanacak bu? Bir saat.
Çok yanacak bu. Ne?
2 saat.
2 saat.
Ha.
Hakikat mi?
Kendi yapıyor bu arada.
Bunlar mı yaptıracağız? Al.
İkisi de Ercan Hoca'ya çıkarım. Ne yapayım? Değil mi Ercan Hoca?
Allah razı olsun.
Zaten
Tamam arabamız yok diye böyle de rezil etmeyeydin ya.
Arabamız yok artık, ne var?
Allah ben iş yapsam öbür tutsa ben gıcık olurum. Ben takdir ediyorum.
O yüzden hiç iş yapmıyor. O yüzden hiç iş yapmıyor değil mi? Adam tek tüpü getirdi yani.
Odun kesmeye devam. Demir dökümde şuralar ses yap.
Nasıl geldi?
Buraya.
Gelir hocam, niye gelmez?
Biz burada kurtları sıkıştırdık hey.
Ha.
Tabii. İki tane yavru önümde kaldı, sürü dağıldı.
Ha.
Burayı niye kazmışlar acaba?
Define arıyor.
Buraya define olmaz.
Her yer delik deşik. Şuralar komple delik deşik. Burada
her yerde altın aramışlar. Burası da eski kule.
Buralarda da altın aramışlar. Oo, tamam.
Koyayım mı?
Kay.
Ozan abi, abi tarafa koy abi. Hep o tarafı yak. Abi burası kaldı.
Ne taraf?
Abi aha. Abi burada ne varsa pişmedi.
Aman.
Eğer bunun altından et çıksın ben de buna göre bak salata.
Ne kaşığı ya?
Yemeye de.
Plastik kaşık vardır ya.
Tamam onu deyin ya.
Celal'e var mı diyeyim yok mu diyeyim?
Var mı diyesin yok mu diyesin bilmiyoruz şimdi.
Bilmiyoruz değil.
Tabak nerede? Tabakları aldınız mı?
Tabak al.
Sesi de çıkmıyor ha. <laughs> İçine içine konuşuyor.
Ateş alıyorum abi, çok süper. Tam yan açıdan.
Ya onu sonra büyük büyük doğruyorum. Ben süper tek tek küçük.
Dönüş yapıyorum da hocam. Gel gel. Gel yanına da sen salata yap gel.
Ben bir Eylül'de kalbim mevsimlere direniyor hala. Ne gidişim bitti ne ben başladım.
Hadi bakalım ya güleceğiz ya ağlayacağız.
Şimdi
Bir tane alabilirim.
Şu yandaki patateslere mi baksak?
Bu tamam abi.
O tamam mı? Tavuğa mı bakacağız? Tavuğa bakalım. Aç aç iyice aç da bir gör ya. Pişmiş mi? Aha. Nasıl?
Pişmiş ya.
Herkes sana bakıyor şu an.
Pişmiş değil mi?
Müziği kapat, ses alamıyorum.
Süper abi.
Süper değil mi?
Kapatma, açılışı çek.
Kapatmıyorum, yok çekeceğim. Çekim alacağım. Oo mükemmel. Mükemmel. Saç da çok iyi oldu, saç koymam.
Koy koy saca koy komutanım. Of, patatesi de koy. Kürekle alacaksın onu artık, kürekle. Patates çünkü biraz şey oldu. Çok özen göstermedik. Biber patates.
Herkes Ozan'ın ağzına baktı acaba ne diyecek diye.
Eda bir tepki bekliyoruz. Desin ki amına koyayım bu ne biçim yemek ya da.
Of. <laughs> Ya pişmiş ya pişmemiş desin değil mi? Ama var ya. Ya zaten
Ben gidip eldiven alıp geleceğim reis. <laughs> Hiç etlemeden alalım.
bunları köze atabiliriz. Şuraya at komutanım. Şurada köz yeterli.
Ha şu tarafmış.
Hı. Evet. At.
Pişmiş ha.
Bunları kabuklu atsaydık
Tavuğumuz kokusu geldi.
Daha iyi olurdu. Aynen. Çok çok olduğunu çok şey yapamadık ilk başta da.
Bir büyük masa mı getirsek buraya?
bir şey olmaz.
Hı?
Masa varsa bir masa daha getirin bence.
Ertan'ın masa vardı. Getireyim mi?
Şöyle çekeceğim. Evet. Tamam mı? Haydi bismillah.
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Cerrah titizliğiyle.
Abi şimdi etrafa yayılmasın. Şöyle yapalım. Altı folyolu kalsın.
Kuyu kebabı.
Celal abi bilmem utanırlar mı?
Yani zannetmiyorum.
Heyecan var mı?
Heyecan var.
Kesinlikle heyecan dorukta.
Hazır mısınız?
Biz hazırız.
Hazırız.
Açamıyorum.
4 saattir bu anı bekliyoruz.
Bir şey atar, 100 lira atayım.
Hemen rüşvet istiyor. Bıçak kesmiyor.
Bıçak.
4 saattir bu anı bekliyoruz biz şu an.
<laughs> 4 mü?
Evet arkadaşlar, açıyorum.
Of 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 of.
Asıl yeri geliyor.
Of. Tam olmuş ya. Resmen duyularımızla yaptık bunu. Tamam. Mükemmel.
Şimdi bakıyoruz.
Mükemmel yumuşak.
Evet. Hemen lezzetine bakıyorum.
Yuvarla.
Tavuğu açalım.
Of. Süper.
Çok başarılı.
Video gidiyor şu an.
Süper. Hocam. <laughs>
Olmuş mu?
Tavuğu telle bağladım.
Tuzu az olmuş abi.
Ha.
Biri diyordu tuzu çok atıyorum diye.
Tuzu tavuğa çok at.
Hayır hayır.
Eti görmüyor.
Ercan çek.
Videonun namına koyduğumuz.
O neyle sardık ki o zaman?
Evet.
Et tam pişmemiş.
Evet, bu biraz şey kalmış gibi.
Yok öyle ama anca olacağı o. Biraz daha tutsak yanardı o.
Ya durabilir düşmüş. Demek ki. İyi görünüyor ama.
Neyse, Halil Hoca tarafından yapılan salatayla karnınızı doyurun.
Hocam da bu arada karma salata yapıyor. Evet.
Onu da çekin, onu da çekin.
Bak şu sulu sulu var ya. Ha. Evet. Otelde selametlik Mustafa'dan kalmıştı onu da ya dedi.
Şunu şöyle kenara koyuyorum abi. Yine lazım olur.
O genel aynen onu ben bir saat koyarım keçe.
Karışık çatal kaşıklar da böyle. Ne yok?
Geliyor. Geliyor. Geldi. Nasıl?
Buyurun.
Mük.
Buyurun.
Haydi.
Patatesler nasıl?
Ne diyorsun?
Pişmiş değil mi patates? Bastırınca dağılıyor.
Patatesler pişmiş abi.
Tamam.
Evet.
Benim video bitince herkesin bitti sandım.
Oo tamam. Sıkıntı yok.
Celal abi ekmeği de al oraya koy.
Tamam hocam. Eline sağlık.
Şimdi daha böyle diksen.
Getireyim mi tüfeği?
Gerek var mı?
Abi.